Merhaba, ilk hisse analiz videomuz istek üzerine geldi. Şimdi kontrolmatiği analiz edeceğim. Bu arada buradaki bilgiler tamamen bana ait olan bilgiler. Kendi düşüncelerim. Hani kendi yorumum diyeyim. Hani başkasını alakadar etmez. Şimdi burada kontrolmatiğe baktığımız zaman çok güçlü bir yükseliş yapmış. Ardından da tekrar düşüş yapmış. Şimdi şu bölgeye dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi bu bölgede dikkat edin. Şurada bir range varmış. Range'i kırmış. Tekrar range'e gelmiş. Şuradaki mum hareketi başlatan mum. Yani güçlü bir yükselişi başlatan mum. Ve dikkat edin tekrar oraya gelmiş. Aslında burada dikkat edin. Büyük oyuncu var. Büyük oyuncunun maliyetlendiği bölgeden birine gelmiş. O bölgeye gelmiş. Adamın maliyetine tekrar geri gelmiş. Burada yapılması gereken şu. Bu arada aylık grafik. Burada piyasa karar verecek. Aşağı mı devam edeyim yoksa tekrar yukarıya mı devam edeyim diye. Burada muhtemelen bir range yapacak. Eğer borsa pozitif olursa. Bu arada hisse senetlerini hareket ettiren şey temel analizdir, haberlerdir, yatırımlardır. Yani büyük oyuncular temel analizi satın alır. Piyasa öyle yükselir. Hani şöyle bir şey yok. Ya teknik analize göre işte yükselecek falan değil. En temelde temel analiz bir hikaye olacak. Onu satın alır. Ondan sonra yükselir. Neyse. Burada aylıkta baktığımızda çok güzel bir noktaya gelmiş ve bu noktada durmuş. Yani aslında bir tepki falan da vermiş. Yani demek ki burada bir şeyler olacak. Şimdi bunun aylıktan haftalığa inelim. Şu bölge, şurası. Bakın. Şurası işte. Burası büyük oyuncunun maliyetlenme bölgesi. Burada bu senedi izleyeceğiz. Burada senet ya şöyle zaman geçirecek bir range yapacak. Range'ler yükleme noktalar. Büyük oyuncuların para yüklediği noktalar. Burada adam eğer devam edecekse tekrar yükselişe para yükleyip devam edecek.
Haftalıkta iyi bir tepki almış. Tabii bu tepki şimdilik şuraya kadar falan gelebilir. Ya emin de değilim aslında. Yani nereye gelir bilmiyorum. Belki buradan direkt tak çakarlar ya da alıp götürürler ama yani burası uzun vadeci biri için maliyetlenme bölgelerinden birisi olabilir. Çünkü dediğim gibi hani burada zaten senet ciddi anlamda düşmüş. Adamın bölgesindesin. Hani buradan alan birine ben niye aldın, yanlış yerden almışsın diyemem. Mantıklı yerden almışsın derim. Şimdi daha detaylı günlüğe bakalım. Şimdi günlükte şu bölgeye dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şurası şu desteğin kırıldığı yer. İşte burası düşüş trendinde bu desteği kırarak hareketin başladığı yer. Yani aslında büyük oyuncunun olduğu yer. Yani şu bölge geçilmeden kontrolmatikte long yönlü düşünmek çok mantıklı değil. Şimdi buraya gider, bir tepki alır, tepki yiyebilir ya da buradan kırıp da geçebilir. Ama şurayı geçmesi gerekiyor. Yani buranın altı şu an riskli bölgeler ki dikkat edin. Buraya sert gelmiş, tepki yemiş ama hani satış mumları da çok zayıf. Yani buradan bir ikinci tura kalkabilir. Onu bekleyip göreceğiz yani. İki ihtimal var. Ya yukarı ya aşağı. Evet. Ya yukarı ya aşağı. Şimdilik şurası bunun artık hani kar al bölgesi diyebiliriz. Bu durumda ne yapılabilir? Eğer uzun vadeciyseniz hani ben şöyle yapıyorum. Ya ben trader'ım, ben direkt kar alırım da. Ben daha kısa vade bakıyorum da. Yani şu an biraz izleyip görülecek. Burada muhtemelen karar verecek. Bakın aşağıdan sert alıcı, burada da satıcı. Şöyle düşünün. Siz alıyorsunuz, diğeri satıyor. Alıyorsunuz, satıyor, satıyor. Fiyat aralığınız mesela 52 liradan. Sen alıcısın, diğeri satıyor. Alıcısın, satıyor. Orada bir karar bölgesi oluşacak. Ya sen o satışların hepsini karşılayıp yukarı süreceksin alıcı olduğun için. Ya da o satışları adam sana pahalıdan satacak. Senin elinde kalacak mal. Mecbur aşağı düşecek. İşte burada range oluşacak. Karar bölgesi. Bunu takip etmemiz gerek. Yani şimdi her gün mal almak ya da bir şey satmak önemli değil. Piyasanın belli dinamikleri var. %80 yatay hareket eder, %80 durur, stabildir. %20'lik kısımda da bu hareketleri gerçekleştirir. Bizi ilgilendiren, biz bekleyeceğiz. %20'lik kısmı yakalamaya çalışacağız.
Aslında yapmak istediğimiz şey bu. Hani kontrolmatikte şu an dirençte, burayı takip etmemiz gerek. Burada alıp satılmasını çok doğru bulmuyorum. Burada bir karar bölgesi var. Önce o bölgenin bir karar vermesi gerekiyor diyebiliriz kontrolmatik için.